Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mangal başındayız ve ikinci bölümünü çekiyoruz. Bugün ge- geçen bölümde ne yapmıştık babacığım?
Ee, köfte yapmıştık.
Köfte değil mi? Ha tamam, köfte yapmıştık. Bu sefer tavuk tercih ettik arkadaşlar. Yarım saate falan pişer. Ne oldu? Aşkım canım mı çekti? Ne oldu benim minik prens? Kedimle konuşuyorum arkadaşlar. Ben ben çıldırdım mı yoksa siz de sokakta böyle geçerken ke- kedi köpeklere merhaba, nasılsın, iyi misin diye soruyor musunuz? Ben çok sorarım ya. Oy baba, çıtır çıtır sesler çıkmaya başladı.
Evet, bugün ner-
Çevireyim mi?
bugün neredeyiz kızım?
Köydeyiz yine, anneannemlerdeyiz. Açının biraz farklı. Çünkü şurada yapmıştık. Öbür, daha önce şurada yapmıştık.
Hı hı. Manzarayı da gösterelim mi?
Ama yine ev hep aynı bakın. E, gösterelim, hep aynı yer.
Şöyle manzarayı da gösterelim.
Aynı kedi. <laughs> Aynı bölge. Evet. Aynı bölge. Tamam. Tavuklardan cız cız sesler gelmeye başladı. Çevireyim mi artık?
Hayır kızım, daha pişmedi onlar.
Tamam.
Piştikten sonra buraya çoçu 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 ses verecek.
Çır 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 çır.
Ondan sonra.
<laughs>
Evet. Şimdilik burada keselim mi?
Kesmeyelim, kesmeyelim. Devam edelim.
Hmm.
Ya da arkadaşlar biz keselim, başına birazcık babam geçsin.
Biraz da e, pişince.
Durdursun babam videoyu bir.
Ekranı çevireyim mi?
Çevir. Kendine çevirek.
Ama videodayken dönmüyor ekran.
Evet, videodayken dönmüyor.
Hmm, şöyle gösterebiliriz.
Bizim bir tane GoPro'muz, bize bir tane GoPro olmak lazım. Hey! Evet arkadaşlar.
Tamam. Şimdilik kapatıyorum.
Şimdi kapatalım. Birazdan videonun, evet, pişince arkadaşlar tekrar çekeceğiz.
Pişince tekrar çekeriz değil mi?
Hatta biz o sırada bu videoyu bitirelim. Onu bu videoyu şimdi YouTube'a atalım, arkadaşlarımız görürlerse izlesinler.
Hı hı.
Sonra biz bu bir bahçe vlog yapalım. Sence?
Tamam bir tane. Şimdilik hoşça kal de.
Şimdilik arkadaşlar görüşürüz. Sizi çok seviyorum.
Ve kedimizi bekliyor. Ke- kedimizin ismi neydi?
Her bir isi, isi pisi.
Ee...
Biz bu, biz bunun ismini isi pisi koyduk ama biz buna isi diyoruz. Adı isi, soyadı pisi.
<laughs> Hadi bay bay yap o zaman.
Ding ding ding. Dikkat dikkat. Yüksek zeka.
Bay bay yap.
Görüşürüz arkadaşlar. Biz bu videonun